Bugün Birleşmiş Milletler'den konuşalım. Müthiş bir kurum. Birleşmişmilletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni okuduğunuz zaman bütün dinlerin özeti, bütün insan haklarının fevkalade güzel bir şekilde yazıldığı bir metin. Ve bunu gerçekleştirmek için kurulmuş uluslararası bir kuruluş. Ama niye bu kuruluş, kuruluş amaçları çerçevesinde aktif değil? 5 tane veto hakkı olan ülkenin çıkarlarını koruyan, başta Amerika olmak üzere emperyalizmin bir maşası olmuş, diğer ülkelerin, Hindistan dahil diğer ülkelerin hiçbir hakkını neredeyse korumayan ve insanlık için umut olamamış bir kurum. Birleşmiş Milletler'in kuruluş amacı çerçevesinde ve bütün ülkelerin demokrasi çerçevesinde temsil edildiği bir müessese olarak çalıştığını bir düşünün. Ama dünya beşten büyüktür sözü güzel bir söz ama yeterli değil. Birleşmiş Milletleri Hindistan öncülüğünde eleştirmek lazım. 2 milyara yakın bir nüfusu olan, dünya nüfusunun 1/4'ünü barındıran Hindistan'ın Birleşmiş Milletler'de Yunanistan'la eşit pozisyonda olduğunu düşünün. Yani Fransa'nın veto hakkı var, Hindistan'ın yok. Hindistan'ın lehine olan bir şey Fransa olmaz dediği zaman kesinlikle olmuyor. Bütün ülkeler nüfusuyla orantılı bir şekilde temsil edilmeli, demokratik bir şekilde temsil edilmeli ve Birleşmişmilletler kuruluş amacı çerçevesinde çalışmalı. Bunu gerçekleştiremezsek dünyanın burnu boktan kurtulmaz. Dünyayı veto hakkı olan ülkeler aralarında çatışarak, zulümlerini sürdürerek, sömürgelerini sürdürerek bizi mahvetmeye devam ederler. O yüzden Birleşmiş Milletleri iyi anlamamız, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni iyi anlamamız ve Birleşmiş Milletler'in kuruluş amacına göre çalışması için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bizi izlemeye devam edin.